Berkay, yüzün falan o kadar çok kirlenmişsin ki. Kirlenmişsin. Bence bence biz bir önce tuvalete gidelim, bir yüzünü yıkayalım. Tamam, sana sözümüzü yerine getireceğiz. Berkay'a şimdi bir tane oyuncak almaya gidiyoruz. Çünkü ondan sonra gideceğiz, bir yerde yemek yiyeceğiz. Berkay da orada oyuncağınla oynayacak. Bize söz verdi, değil mi?
Değil mi ben?
Hadi çak. Arkadaşlara merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Biz neredeyiz? İstanbul'dayız arkadaşlar biz. Şimdi Trump Alışveriş Merkezi'ndeyiz. Ve bu akşam şimdi bir yere yemeğe gideceğiz. Orada Berkay huysuzlanmasın diye ona bir tane oyuncak alacağız ki orada vakit geçirsin.
Oyuncak alacağız.
Hadi gel. Biliyor musun? Burada da herhalde sadece Toy Shop var benim anladığım kadarıyla, değil mi? Gel gel hadi. Aha. Elif, bize özel Toy Shop. İçeride hiç kimsecikler yok. Elif bak, bu bizim Barbie evlerden değil mi? Hani çekilişlerde verdiklerimizden.
Evet, onlardan.
Evet, onlardan. Aslında evde daha var. Bir çekiliş daha yapabiliriz arkadaşlar. Bunlar daha için değil mi? Senin için değil.
Aa bak bak. Baş. Ha.
Bugün Paw Patrol yok kesinlikle. Başka bir şeyler seçeceksin.
Bak bak, bunu istiyor musun? Baba. Hayır, yok.
Şundan var değil mi bizde? Yok mu? Ha.
Baba, baba.
Evet, Batman bu.
Baba.
Batman bu. Berkay, Batman ister misin? İstemez misin? Ama çok güzel bir arabaya benziyor Berkay bu.
Yok.
Ama Berkay istemiyor onları. Başka? Ama baksana yedi yüz otuz beş lira. Aman Allah'ım, çok pahalı. Dün bizim aldığımız bu muydu Berkay?
Evet. Al al.
Ya bunun aynısını almışız.
Al al.
Tamam, aldık onu ama bugün değil. Dünkü <laughs> aldığımız o otelde o.
Al.
Hadi gel gel kutu oyunlara bakalım, yeni bir şey var mı?
Al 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 al. Gel.
Bakayım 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 bakayım.
Al al.
Hep bizdekiler mi?
Al al al.
De bu cin gözlüğüne yok.
Yeni Cingözlü'ne.
Bu ne?
Cingözlü'nün yenisi.
Yenisi. Aa dön.
Baba bak.
Dur bakayım.
Fena, fenomen. <laughs> Monopoly.
Ne? O canavar o yapıyor. Ha bu cin gözlüğüne ne Elif bu? Ne olduğunu anladın mı? Nasıl bir şey olduğunu?
Hayır.
Cin gözlüğüne fırfırmış bu. Tamam. Ha Berkay Hot Wheels mi buldu? O ne Berkay öyle? O, o ne Berkay öyle?
Polis.
Nereden buldun onu? Aa, polis arabası mı o? Evet. Ama bu küçükler için Berkay ya. Sen büyüdün artık ya. Evet. Bak burada da, bak burada da çiftlik evi var.
Dinozor. Vay. Baba bu çiftlik evi değil ki.
Aa kale bu, kale. Ama Berkay bu daha küçükler için ya. Sen büyüdün artık ya. Değil mi? Sen artık Hot Wheels'te falan oynuyorsun. Bunlar sana göre değil ki. Gel gel. Sana bir şey daha bakalım, sonra gene buraya gel. Berkay bu nasıl?
Babu.
Batman nasıl?
Bebu.
Batman. Berkay.
Bebu mu?
Batman beğendin mi? Oo bak burada da bir karakter daha var.
Bak bak. Bak dokun, dokun bak.
Evet.
Komple mi yumuşak yoksa sadece göbeği mi? Berkaycığım çok bağırıyorsun ya.
Her yere. Komple.
Tam bizden başka kimse yok diye bu kadar çok bağırmak zorunda değilsin. Evet, bunlar bunlar Teamstar. Bu da Hot Wheels gibi yeni bir marka. Evet, o küçük küçük çok seçenek var orada. Hot Wheels değil o Max Wheels olmuş. Gel. Gel gel. Tamam. Aa, bak burada burada Hot Wheels'leri bulduk gel. Gerçekten bulamadık Berkay. Ben kesin burada diye yani. Gidişat öyle ama o çok çok az seçenek var orada da değil mi? Evet, niye bu kadar az? Thomas and Friends'in fiyatı çok iyi. Tren. Berkay. Berkay. Gel. Ben sana bir şey buldum. Kesinlikle bunun fiyatı da çok iyi. Nasıl? Gene çok büyük bir şey taşıyamayız Berkaycığım ya. Arabada yerimiz yok. altı kişiyiz. Bu tren işte. Treni alalım. Ne olsa o zaman hiçbir şey almadan gideriz. Berkay. Berkay bak gel sana iki tane seçenek var ya şimdi.
Oynar.
Hayır şeyi de açabilir mi? Yani gideceğiz ya, yemek yemeye gideceğiz ya şimdi.
Bence açar. Hayır.
Hav hav <laughs> hav hava gidiyor hala aklı. Yani kaçırıp kaybetmiş olabilir. Berkay. Sana iki tane seçenek.
Evet.
Bak.
İkisi de güzel.
Bak. Bak sen hay hav hava paramız yetmiyor. Bak son kararın mı? Götür bakalım anne kabul edecek mi? Götür bakalım anneye soralım bakalım anne olur diyecek mi? Getir parasını ödeyelim getir. Ben sanki bunu aldık diye hatırlıyorum ya. <laughs> Gördün mü Elif? Elif. Bak. İçinde şey var yani bilye gibi bir şey var. Attığın zaman durmuyor yerinde, dönüyor böyle. İstiyor musun? Hangi rengini istiyorsun? Bak değişik renkleri var burada. Evet. Tamam, almayacaksan koy o zaman. Alacaksan al. Berkay senin yüzünden şimdi anne bana kızacak ama. Biz buraya çok küçücük bir şey alacağız diye geldik. Çok küçük bir oyuncak alacağız diye geldik. Göster bakalım anneye. Ben bence uzakta saklanayım, sen anneye göster onu.
Kutur.
Yani. Wow, bir de hediye paketi yaptılar. Ama şöyle bir şey oldu. Fiyat değişmiş. Evet, eski fiyattan verdiler bize. <laughs> Bu kattayız, yukarıya çıkmayacağız. Hadi böyle. Çıkıyoruz, hadi bakalım. Siz, siz oturun, biz Berkay'la şimdi aşağı inip geleceğiz. Hadi. Gel çıkar ama üstündekini. Arkadaşlar biz hiçbir şey söyleyemeden yemeden burada bir oyun alanı varmış. Berkay orayı gördü, oraya gidiyoruz değil mi? İyi, hadi bakalım gidelim bir görelim. Tamam tamam git koştur. Evet evet orası senin için. Bak bak bu akşam kimsecikler oldu. Ablam varmış burada, hadi bakalım.
Çıkarmamız gerekiyor ablacığım.
Hadi çıkar bakalım. Bak aferin benim oğluma, kendisi de biliyor. Bravo. Hadi bakalım koştur bakalım.
Bak sana özel oyun alanı yapmışlar. Tek başına sen varsın. Efendim inebilirsin oradan. Hadi in bakalım aşağıya. Hop. Ama kaldın orada. Nereden gideceksin? Orası kapalı. Orada gidecek yer yok. Oo, kaldın orada. Tabii. Nereden gideceksin? Oradan çıkamazsın. Oğlum bak orada kapı var. Başka bir yerde bir kapı daha var. Bul bakayım nerede o kapı? <laughs> Evet buldun. Bravo. Hadi gel bakalım buradan. Evet. Aa, yakalandık. Ha Berkay burada da var galiba. Oradan aşağı mı iniyorsun? Ha oradan aşağı iniyorsun. Git bakalım. Oraya gidemezsin ki. Oranın gidişi yok. Kapalı. Kapalı. Kandırdım seni. Orası da kapalı. <laughs> Bak onun arkası da kapalı. Orada da bir şey yok. Gördün mü? Evet. Tamam git. Orada kalırsın ama. Geride bir şey yok. Kaldın orada. Ya. Kaldın orada. Gördün mü? Hadi in bakalım. bir, iki, üç yap. Sen oynayacak mısın burada? Ben gideyim mi yukarı? Hadi. bir, iki, üç. Hoppa. Bay bay. Yavaş yavaş. Biz bugün akşama kadar boşuna beklemişiz Playland'de değil mi? Keşke direkt buraya gelseymişiz. Evet, hepsi kaydı. Tamam, şimdi sıra sende. Bravo. Evet, burada da oynayabilirsin istiyorsan. Berkay, hadi şimdi bir tane sarı renk al bakalım. Sarı. Bir tane de kırmızı renk al. Bir sarı bir kırmızı renk getir hadi bakalım. Tamam o zaman sadece sarıyı at. Hop gitti. Yavaş oğlum yavaş. Heh, bak. Bak. <laughs> Alayım mı sana onları? Orada bir sürü var, bunlara ne gerek var? Evet, yeşil aldım. Aa burada sarı da var Berkay. Hadi. bir, iki, üç. Hoppa. Kaydır onları da aşağıya. Hop, ikisi de kaydı. Bir de Berkay kaysın. bir, iki, üç. Evet, orada da var, gördüm. Hadi onları da gönder, gidiyoruz artık, tamam mı? Nam nam. Hadi. Ha, timsahı açacağız, timsahı. Sen timsah aldık ya az önce sana. Hadi gel. Gel. Sonra yemek yedikten sonra bir daha bakayım. Çok yemek yersen bir daha geleceğiz. Aferin yapacağız sana, bir daha geleceğiz. Hadi.
Hadi bakalım hop yap. Bir daha hop. Aldık çantamızı da. Evet, bu senin. Şimdi anne yemek yiyeceksin ama önce yemek sonra oyuncak, tamam mı? Yemek yemeden oyuncak yok. Oo, ne kadar güzelmiş bu Berkay be. Aa, orada da Berkay varmış. Burada da Berkay varmış. Her yerde Berkay var ya. Geldik Berkay. Hadi gidelim bakalım. Anne. Direkt açacağım bak. Al bakalım, tamam. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Tamam. Kaşık al. Çorbadan bir kaşık al, oyuncağını açacağım. Pardon. Gel. Aferin, aç onu. Heh. Nereden açacağız? <laughs> O buldu. Çek bakalım. Çek oradan.
Vay.
Tamam. Wow, Berkay bu ne böyle? Wow. Evet, timsahmış bu. Çok da büyük bir timsaha benziyor.
Oo, oo.
Wow. Evet, burada bir de korsan var. Korsanın kılıcı var. Dur annem bunun şeyini çıkarsın Lera. Bunun ipini ipini keser misin bunu? Evet. Aa, oradan top işte bunları atıyor oradan. Anne, annen o ipini kessin onun.
Burada bakıyor.
Tamam. Şurada da var ip. Bunu da kessin. Tamam. Dur, bir tane daha var. Eline dikkat et Berkay. Oo, Berkay çok güzel. Ben sana dedim bak bunu al diye, gördün mü? Çok güzelmiş değil mi?
Um.
Ham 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 yapıyor. Kim bakalım daha çok yiyecek? Berkay mı yoksa timsah mı?
Ah.
Koy yemeğinden yesin biraz senin. Korsanı da vereyim mi Berkay? Berkay. Hop.
Oh.
Ama bunları atmak yok şimdi bak. Bunları sadece takacaksın. Atmak yok. Alacağız. Kayboldu bak, onu çok uzağa gitti. Yarın yeniden alacağız, tamam mı?
Oh.
Evet, denize gitmiş o artık. Boğaza, Boğaz'a gitmiş. Yarın yeniden alacağız onu. He, Berkay. Bunu alacağım yoksa burada kalacak mı bu? He? Kalsın mı burada bu? Bırakalım mı? Berkay. Aa, bağlayamadım, dur ben. Hadi bastınız mı zile? <laughs> Zile diyorum. Asansör. Bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap, göstereyim arkadaşlara.
İlk önce bana baş. Dın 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 dın.
Geçen gün senin yaptığın bir tane oyun vardı. O neydi? Arkadaşlar size sabah <laughs> günaydın. Akşam o kadar geç geldik, o kadar yorgun geldik ki size bay bay yapamadık. Sabahleyin <laughs> Lera'nın da haberi yok, bay bay yapma. Hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Valizleri topluyoruz. Gideceğiz bugün. Biz, ben size Elif'le Berkay'ı göstereyim. Onlar uyudular. Gelir gelmez hatta ikisi de arabada uyudu. <laughs> Gelince de hemen yattılar. Çok geç geldik. Öpüyoruz sizi. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bugün çıkacağız buradan ve gideceğiz. Gene İstanbul'da yapacağımız bir şeyler var ama ondan sonra direkt Antalya. Kocaman öpüyoruz. Bay bay.